International Music.
Çöl bulursun ama Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbet.
Belki mahkumuz ama kafamız on numara. Firar edip donsuz düştük ormana. Hayrola bu nasıl life aga?
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Deli bu sansar Sivas'ta hasımlar. Selamet gün sayar sansara rastlar. Kararır Behlül'e domalan hayatlar. Devrilir araba macera başlar. Kim kimi kovalıyor partide bayılan. Ormanda Behlül'ün koynunda ayılıyor. Gün görenin gün görmemiş çocuğu selamet. Sen hala tahliye hayale.
Sen sağ ben selamet, bana birader hakkını helal et. Çözemedik bir türlü kimdi cenabet, heves uğruna hayatı heba et.
Abi.
Sen sağ ben selamet, bana birader hakkını helal et. Çözemedik bir türlü kimdi cenabet, heves uğruna hayatı heba et.
Tarlada karpuz bal tutar, kelepçeli ellerim nasır tutar. Garibim selamet tahliye beklerken Sansara rastlar hoppala. İki avanak peşine takar gorili yardırır. Konya Sivas polemiği. Ben diyeyim Konya, sen de Sivas.
Konya lan! Sivas! Lan Konya! Sivas! Lan Konya! Sivas! Tamam amına koyayım Sivas!
Bizde sukat yok, vukuat var güzelim.
Oğlan delikanlıyı suni teneffüs bozar aga. Yeah, koğuşların asi delikanlısı.
Aşk bu, kız rotisi. Sen sağ ben selamet, bana birader hakkını helal et. Çözemedik bir türlü kimdi cenabet, heves uğruna hayatı heba et. Sen sağ ben selamet, bana birader hakkını helal et. Çözemedik bir türlü kimdi cenabet, heves uğruna hayatı heba et.
Bombacı.
İntikam.
Hangimiz cenab?
Üç kişi.
Konya yolundayım lan!
Kasap. Seri katil. Seri katil.
Belki mahkumuz ama kafamız on numara. Firar edip donsuz düştük ormana.
Seri katil.
Hayrola bu nasıl life aga?
Gibiyim dediğim anda vur bana.
Seri katil.
Deli bu sansar Sivas'ta hasımlar. Selamet gün sayar sansara rastlar. Kararır Behlül'e domalan hayatlar. Devrilir araba macera başlar. Kim kimi kovalıyor partide bayılan. Ormanda Behlül'ün koynunda ayılıyor.
Seri katil.
Gün görenin gün görmemiş çocuğu selamet. Sen hala tahliye hayal et.
Sen sağ ben selamet, bana birader hakkını helal et. Çözemedik bir türlü kimdi cenabet, heves uğruna hayatı heba et.
Abi.
Sen sağ ben selamet, bana birader hakkını helal et. Çözemedik bir türlü kimdi cenabet, heves uğruna hayatı heba et.
Tarlada karpuz bal tutar, kelepçeli ellerim nasır tutar. Garibim selamet tahliye beklerken Sansara rastlar hoppala. İki avanak peşine takar gorili yardırır. Konya Sivas polemiği. Ben diyeyim Konya, sen de Sivas.
Konya'ya lan! Sivas! Lan Konya! Sivas! Lan Konya! Sivas! Tamam amına koyayım Sivas!
Kelle avcısı.
Bizde squat yok, knockout var güzelim.
Oğlan delikanlıyı suni teneffüs bozar aga. Yeah, koçların asi delikanlısı.
Üç kişi.
Aşk bu kızıl ötesi. Sen sağ ben selamet, bana birader hakkını helal.